Merhaba arkadaşlar, bugün Amerika'dan selamlar. Şimdi yolumuz Kaliforniya, Los Angeles'a düştü. Hadi bakalım bu vlogta burayı gezelim. Bu vlogta bir sürü yer göreceğiz. Öncelikle arabamızla yola doğru çıkıyoruz ve ilk durağımız Venice Beach.
El sallaya.
Bohem havasıyla tanınan Venice, lüks ticaret ve yerleşim bölgeleriyle hareketli bir sahil şehridir. Özgür atmosfere sahip Venice sahil yolu, sıra dışı mağazaların, sokak performanslarının ve renkli duvar resimlerinin merkezidir. Ayrıca bir paten parkı ve Muscle Beach açık hava spor salonu da burada bulunur.
Ne güzel yapmışlar. Çok ucube sanat.
Bu arada ben de burada okyanusa girmeyi çok istemiştim. Fakat Pasifik Okyanusu'nun çok soğuk olduğu bilgisini de vermeden geçmeyeyim. Şimdi tekrar yola koyulduk. İkinci durağımız Santa Monica.
Papa Rope Kid, please examine the Papa Rope. Mama Rope, check out the Mama Rope. And the baby rope is please snatch the baby.
Şimdi üçüncü durağımız olarak Los Angeles'ın en lüks ve en ünlü bölgelerinden biri olan Beverly Hills'i keşfedeceğiz. Burası sadece Hollywood yıldızları ve zengin bireylerle tanınmakla kalmıyor, aynı zamanda dünya çapında lüks alışveriş, ikonik oteller ve muhteşem sokak manzaralarıyla da biliniyor. İlk durağımız Beverly Hills'in kalbinde dünyaca ünlü Rodeo Drive. Bu cadde en prestijli lüks markaların mağazalarına ev sahipliği yapıyor. Gucci, Prada, aklınıza gelen her lüks marka burada. Rodeo Drive sadece alışveriş yapmak için değil, aynı zamanda pencerelerdeki şaşırtıcı vitrinleri izlemek için bile mutlaka görülmesi gereken bir yer. Burada Beverly Hills Hotel, namı diğer The Pink Palace da burada ve 1912'de açılmış. O günden beri Hollywood'un en büyük yıldızlarının tercihi olmuş bir otel. Marilyn Monroe, Elizabeth Taylor ve daha birçok ünlü burada kalmış. Eğer buraya gelirseniz otelin bahçelerine ve havuz başında dolaşırken tarihin izlerine tanık olabilirsiniz. Beverly Hills sadece alışveriş ve otellerden ibaret değil. Biraz rahatlamak ve şehrin sakin atmosferini hissetmek için Beverly Hills Gardens Park'a da uğrayabilirsiniz. Parkın içinde yürüyüş yapabilir, ünlü Beverly Hills tabelalarının önünde fotoğraf çektirebilirsiniz. Tabii ki Beverly Hills sadece turistik bir yer değil, aynı zamanda birçok ünlüye ev sahipliği yapan bir yerleşim bölgesi. Burada milyon dolarlık villalar ve bakımlı sokaklar arasında gezmek, kendinizi bir Hollywood film setinde gibi hissetmenize neden olabilir. Maalesef ben bu turumda alışveriş yapan Leonardo DiCaprio ile karşılaşamadım ama evinin buralarda bir yerde olduğuna dair bir söylenti var. Beverly Hills'in tüm lüksü, ihtişam ve Hollywood cazibesiyle her zaman anlatacak bir hikayesi var. Umarım bu küçük tur Beverly Hills'i daha yakından tanımanıza yardımcı olmuştur. Bu arada vlogumu beğendiyseniz beğenmeyi ve sonraki videolarım için abone olmayı unutmayın. Ben bu merdivenleri Roma'daki İspanyol merdivenlerine benzettim biraz.
Kalbini takip et diyor.
Beverly Hills turu bizi oldukça acıktırdı. Şimdi Beverly Hills'te bir pizza molası. Yine düştük yola. Şimdiki durağımız Hollywood Sign yazısı. Bu ünlü yazıya doğru giderken muhteşem köşklerin önünden geçiyoruz. Bu arada yazıya gitmeden önce seyir terasında bütün Los Angeles ayaklarımızın altında şehri seyrediyoruz. Yazıyı gördük. Şimdi Hollywood yazısının yanına gitmeye çalışıyoruz. Burada fotoğraf çektireceğiz.
Şimdi Hollywood'da Walk of Fame'i görmeye geldik. Burada Kylie Jenner'ın rujlarının satıldığı bir makine görüyorum ve buraya kadar gelmişken kendime bir Kylie Jenner ruju ısmarlıyorum. Şimdi sizlerle Hollywood'un kalbinde dünyanın en ünlü caddelerinden biri olan Hollywood Walk of Fame'i keşfedeceğiz. Burası şöhretin ve Hollywood'un parlak ışıklarının adeta simgesi. Hadi gelin birlikte yürüyelim ve bu ikonik yıldızların ardındaki hikayelere bakalım. Hollywood Walk of Fame, Hollywood Bulvarı boyunca uzanan yaklaşık 2 kilometrelik bir kaldırım. Burada sinema, televizyon, müzik, radyo ve canlı performans kategorilerinde başarı elde eden yaklaşık 2700'den fazla ünlü ismin yıldızını görebilirsiniz. Her biri Hollywood eğlence dünyasına önemli katkılarda bulunan isimlere adanmış. Marilyn Monroe'dan Michael Jackson'a, Walt Disney'den birçok efsane burada ölümsüzleştirilmiş. Peki bu ünlü yıldızların nasıl seçildiğini biliyor musunuz? Yıldızların seçimi oldukça titiz bir süreç. Ünlüler Hollywood Ticaret Odası tarafından değerlendirilip onurlandırılıyor ve yıldızların açılışında çoğu zaman bizzat kendileri yer alıyor. Her yıl yüzlerce başvuru olmasına rağmen yalnızca birkaç isim bu onuru kazanabiliyor. Biraz daha yakından bakmak için Michael Jackson, Johnny Depp, Leonardo DiCaprio gibi favori yıldızlarınızı, yıldızlarını bulmaya çalışabilirsiniz. Ama Leonardo DiCaprio yoktu. Her bir yıldız ismi yazılı bir plaketle birlikte bronzdan yapılmış bir film kamerası, mikrofon ya da müzik notası gibi sembollerle süslenmiş.
Şimdi benim maceracı ruhumun yoğun istekleri sonucu Cecil Hotel'e bakmaya ve Skid Row'da bir gece turu atmaya gidiyoruz. Cecil Hotel kötü şöhretiyle ünlü. Burada oldukça ölüm olayı yaşanmış. Netflix'te belgeseli vardı ve şimdi uyuşturucu bağımlısı birisi arabaya doğru geliyor ve biz kaçtık. Şimdi Los Angeles'ın pek bilinmeyen ama çok önemli bir gerçeğine, Skid Row bölgesine bir bakış atacağız. Burası dünyanın en zengin şehirlerinden biri olan Los Angeles'ta evsizlik ve yoksulluğun en belirgin şekilde görüldüğü yer. Skid Row şehir merkezi doğusunda yer alıyor ve yaklaşık 50 blok boyunca uzanan bir bölge. Burası Amerika'nın en büyük evsiz nüfusuna ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık 4000 ila 8000 arasında insanın bu bölgede yaşadığı tahmin ediliyor. Çoğu kişi çadırda, sokaklarda ya da barınaklarda yaşamını sürdürüyor. Bu bölge Amerika'daki evsizlik krizinin simgesi haline gelmiş durumda. Evsizlik sorunu sadece konut yetersizliğinden değil, aynı zamanda ekonomik eşitsizlik, madde bağımlılığı, ruh sağlığı sorunları gibi birçok faktörden kaynaklanıyor. Skid Row'da insanların büyük bir kısmı bu sorunlarla mücadele ediyor.
Skid Row yalnızca bir evsizlik bölgesi değil, aynı zamanda insani yardımların merkezi. Birçok hayır kurumu, kilise ve gönüllü kuruluş burada yiyecek, barınma ve sağlık hizmetleri sunmaya çalışıyor. Ancak bu hizmetler bile tüm ihtiyaçları karşılamakta yetersiz kalıyor. Bölgedeki koşullar pek çok kişi için bir insanlık krizi olarak görülüyor ve çözüm arayışları yıllardır devam ediyor. Şehir yönetimi zaman zaman farklı politikalar denese de kalıcı bir çözüm bulunması zor gibi görünüyor. Bu vlogda ayrıca Skid Row'un karanlık yüzünü değil, aynı zamanda insanların dayanışma içinde nasıl mücadele ettiğini de göstermeye çalıştım. Evsizlik büyük bir sorun ama insanların birbirine destek olması ve yardım eli uzatması umut verici bir gerçek. Los Angeles'ın bu yüzü şehrin zenginliği ve gösterişli yaşam tarzının yanında göz ardı edemeyeceğimiz bir gerçeklik. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak ya da nasıl yardım edebileceğimizi öğrenmek istiyorsanız çeşitli yardım kuruluşlarına ulaşabilir veya farkındalık yaratma adına paylaşımlar yapabilirsiniz. Bugünkü vlogumun sonuna geldik. Bu önemli konuyu ele aldığım için umarım sizlere farklı bir bakış açısı kazandırabilmişimdir.